Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün dinozor oyunu oynuyoruz. Bilenler bilir bunu. Çok bilinen de bir oyun zaten. Şöyle biraz oyun oynayacağız diyelim. Biraz keyif yapalım dedim. Şöyle. Bu oyunda çift zıplama varmış duyduğum kadarıyla. Hoppa. Çift zıplamayla internet dinozor oyunu. Oyunun adı neydi lan? Neyse dur. Videodan sonra bakarız. Dino T-REX diye bir şey arkadaşlar. Google Play'dan yazılıyor. Dino T-REX yazın. Çıkıyor direkt oyun. Dino T-REX yazın. Direkt çıkıyor. Tabi bu oyunu bitirmek biraz zor arkadaşlar. Çünkü kaktüslere çarpınca ölüyoruz. Dikenli ya. Biz de horoz gibi bir şeyiz herhalde. Dinozorun horozu gibi. Aslında dinozoruz. Ama horoz gibiyiz. Bak bak ne kadar ileri geldim. Skorumu geçmeye çalışacağım. Bak en yüksek 350'ye kadar yapmışız da ben en baştan ölüyorsam yani. Böyle olmaz arkadaş. Bir de iki yandan basınca ekrana çift zıplama oluyor. Çift zıplama güzel bir şey zaten. Yükseğe zıplıyor çift. Böyle iki elle zıplayın. Bir de tam kaktüse yaklaştığınızda tam kaktüse değecekken zıplarsanız üstünden rahatça atlayabiliyorsunuz. Ama böyle de zor ya. Bak mesela abi biz kaktüse değmeyince nasıl söylüyoruz ben onu bilmiyorum. Tam kaktüse değecekken zıp yapıyorsun. Zıp. Güzel. Güzel güzel güzel. Bir de ilerledikçe daha yükseğe zıplıyor yani. Büyük bir seviyede zıplıyor. Evet. Allah. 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 Skorumu geçmeye çalışacağım. Bak 350 yazıyor. Hadi Allah'ım. Hadi. Hadi. Geçtim. Vallahi geçtim. Skorumu geçtim. 400 oldum. Bir 1500 yapmaya çalışacağım. 500 yaparım ama 1500. Ne lan? Oha! Mod değişti. 468 oldu. Tam 118 puan aldık. 118 puan daha arttı. Nasıl olduysa oyun birden kararmaya başladı. Ben de oyunu bitirdim zannediyorum. Neyse. Zaten hızlıca 100 puana geliyoruz. Bir 5 saniyede geliyoruz yani.
Hoppa. Kaktüslerin üstünden kolay atlanılıyor. Hayır. Lafımı geri alıyorum. Bak. Böyle bir sürü kere basınca çift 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 zıplaması oluyor. Güzel oluyor. Bu oyunu zaten çoğunuz biliyordur yani. Bu oyunu indirenlerin sayısı 2 milyon galiba. O kadar az değildir ya da ya. Bir milyar vardır herhalde. 200 puanda kaybettim abi. Oyun da zor biraz. Dinozor da eşek gibi. Zıplaması o kadar kolay olmuyor. Baksana. Dinozor oyunu. Ama tavuk gibi bir şeyiz yani. Abi ben kaktüse değmiyorum ki. Nasıl ölüyorsun? Bak sınırsız kere zıplıyorum. Tabi böyle ani ani zıplarsanız ölüyorsunuz. Şöyle tam tam kaktüse değeceğiniz an zıplarsanız iyi olur. Bak mesela. Bak 100 olduk. Bir de her bir 100 puan aldığınızda dıdım diye ses geliyor. O ses gelince 100 puan almış oluyorsunuz. Bak yine geldi mesela 200 olunca. Şimdi 500 yapmaya çalışacağım. 468'de kaldık zaten. Ondan sonrasını ilerleyemedik. Bir 500 yapalım. 500'den sonra da 700 yaparız. Sonra da 1000. Sonra da 1500, sonra 3000, sonra 5000, 10.000, 40.000 falan. 40.000'e kadar geleceğimi düşünmüyorum. 200'lere geldik. Dikkatli oynuyorum. Hoppa. Böyle bir de bir kaktüsün üstüne atlıyorsun da çok rahatlatıyor seni. Ah, hadi be. 312 yaklaşmıştık. Neyse. Normalde en yüksek skorum 350 idi. Sonra biraz daha kastım. Daha biraz önce bir 5 dakika önce falan oluyor. Saate bakıyorum. 18 olmuş ya. Bir saate falan kalkarız herhalde. Hoppa. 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 100 olduk. Hatta 200'e yakınız şu anda. Oldu. 200 oldu. Şimdi bir 200 puan daha almamız lazım da abi bu nerede? 250'de ölüyor sürekli. Ya böyle olmaz ki arkadaşım yani sen. Yani ayıptır ya. Ayıptır. Ayıptır arkadaşım. Sınırsız milyon kere zıplayayım mı? Zıplayayım. Neyse şimdi normal akışına bırakıyorum. Hoppa 100 olduk. 200'e yakınım. Hatta oldum da diyebilirim. Oldum şimdi, oldum şimdi. Aa, tam 200 oluyoruz ölüyoruz abi. 200'den sonra zor oluyor. Zaten 500'e kadar zor geldim. Abi sen hem ölüyorsan yani. Hiç olmaz ya.
Lan zıplarken ölüyor geri zekalı. Şöyle double zıplamalar yapacağım ben, double. Çift zıplama. Çift zıplama olunca bayağı bir yükseğe zıplıyor bak. Ben böyle böyle ilerleyeceğim. Ekranın sağına ve soluna parmaklarınızla bastığınızda iki şey oluyor. Çift zıplama oluyor. Bak 200'e geldik ama ölmedik. Çünkü çift zıplamamız var. Hoppa. Şöyle bir 500'e kadar ilerleyelim diyorum. Şöyle çift zıplama yapınca çok rahat atlanılıyor kaktüslerden. Tabi tam kaktüse çok uzaktayken zıplarsanız kaktüse çarptığınızda çarparsınız direkt, mesela benim gibi yapmayın. Şöyle tam kaktüse değecekken zıplarsanız iyi zıplarmış oluyorsunuz. Tabi bunu yapmak da biraz zor oluyor. Biraz geç kalabilirsiniz. Şu an neredeyse 100 puan oldum. E abi sen sürekli böyle ölüyorsan. Yok ya. Ha. Tamam, daha fazla zıplama. Ay. Ya bir de aslında üstünden zıplamak zor. Normalde altından falan geçmek var. Adam oyunun yapımcısı üstünden zıplamak yapmış. 200 olduk. 200 olduk abi, senin kuyruğuna tüküreyim. Kuyruğumuz çarpıyor ya. Kuyruk sıkıntılı. Kuyruk çarpınca bile ölüyoruz yani. Bir diken batınca bile ölüyoruz abi. Biz sıyrılınca bile ölüyoruz. Herhalde dinozorlar bu kadar hassas ki. Bak direkt ölüyor ya. Senin ağzına tüküreyim ben. Hoppa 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 hoppa. Direkt kaktüsün üstüne atlamayın tabi. Şöyle basılı tutunca atlıyor. Hoppa hoppa. Hoppa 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 hoppa. Bizde de biraz zıplama sporu olur. Çift. Başla çifte, başla başla başla. Bir de 200 puanı geçtikten sonra çok zorlaşıyor oyun ya. Değil mi? İlk yüklediğinde biraz kolay oluyor. Sonra direkt pof ölüyorsun. Çok dikkatli oynaman lazım tabi. Aa 300 oldum. Şaşkınlık içerisindeyim. 300. Çok hızlıyız. Ve iyiyiz. Hop. 400 olduk. 500. Neyse. 468 rekorunu bile geçersem. Allah. Ne oldu lan? Aa 500 oldum. 500'ü geçtim ama bundan sonra ölürsem eğer bir daha 500'e gelmem çok zor. Oha 600 oldu. Wow.
Oha! 700. 700'e de ulaştık. Aa, kuşlar geliyor artık. Yavaş yavaş kuşlara geldik. 800. Oldu lan. 1000 yapar mıyız abi? Hiç ölmeden düşünsenize 1000 yapıyoruz. Bence yaparız. Ay çok kaktüs çıkmaya başladı. Allah. Bulandı. Benim başım dönüyor artık. 1000. Aa, 1000 oldu. Düşünsene 100.000 yapıyoruz. Ah, tamam be, oh. Ama 1040, 1039 olduk. Çok ilerledik. Bayağı ilerledik. Bence güzel oldu. 10 dakika olmuş video. Sınırsız. Ama sınırsız. Sınır, sınır, sınır. Çok güzel değil miydi abi? Resmen 1000'e çıktık. En azından 900'ü bir geçtik de. İyi oldu. Ama bundan sonraki hedefimiz 2000 ya da 3000. Hoppa. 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 Hayır. Öf, bildiğin arkadaşlar 1039 puan. Öf, çok fazla değil mi ya? Bu oyun çok güzel bir oyun. Kaktüslerin üzerinden atlıyorsun. Oyunu bitiriyorsun. Tabi zıplarken ölen de ne bileyim ben. Hoppa. Bak çift zıplama yapınca çok daha kolay oluyor. Kaktüslerin üzerinden hop hop zıp zıp hop. Ölüyoruz. Şu an bakmadan oynuyorum. Aa! Ölüyorum. Öldüm. Bakmıyorum, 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 bak, bak, bak. Hayır ya. Hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Bakın 100 olduk. 100'e. 200 olmaya çalışacağım. Hadi 200 dolarlık. 200 olduktan sonra 200 oldum. Hayır. 270'lerdeyim, 280'lerdeyim ve 300. Tam 300 oldum, öldüm. Ne kadar güzel.
Ama biz hedefimize ulaştık. Normalde 500'dü. 500 yaptık. Sonraki hedefim 700'dü. 700'ü de yaptık. Sonra 1000'di. 1000'i de yaptık. Ne güzel. 3 tane hedefi kolayca tamamladık. 500'den önceki hedefim de 300'dü. Ondan önce de 200. Sonra da 50. 50 zaten çok basit yapılan bir şey. 50 yani direkt 50 oldum baksana. Hoppa, hesaplar, hesabımızda oturum için. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne güzel. 100 olur. Kaktüs. Kaktüs oyunu oynuyoruz. Kaktüs. Hayır. Ay, 200 oldu. Yakında 5 kaktüs çıkarsa onu yenemeyiz. Kaktüslere basınca geberiyoruz. Geberik. Geberik gelin. Allah. 400. Hızlı bir şekilde ve 1000'e ilerlemeye çalışacağım. Bakalım. Eğer 1000'i geçersek Allah, kararıyor ekran. Oyun karardı. Renkler değişti. Beyazlar siyaha, siyahlar beyaza döndü. Ha ha ha. 600. 600. Mid. Bulanıyor. Bulanıyor. 700. Bence bir 800'lerde 900'lerde ölürüm. Çok az kaldı, çok az kaldı. Tamam, ne yapayım ya? Çok az kaldı, çok. Hoppa. Allah. Ha, geçiyoruz. Tamam, 1000 olduk. Çok kolay, 1000 olduk. Hoppa, geçtik. Rekoru geçtik. Tam da geçemedik. 4-5 puan geçtik sadece. Gerçekten bir 5000 abone mi olduk? Sus sus. Devam ediyoruz. Çok güzel arkadaşlar bir oyun. Ve devam, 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 devam. Böyle bir sürü kere zıplayınca arkadaşlar çiftin de çiftin çiftinin çiftinin double'ı double'ı double'ı. Double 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 çift double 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 çift double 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 çift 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 çift. Benim 278 videom yok muydu ya? Ne ara 280 oldu ya? Yeah.
Dorin, Dorin, Dorin Korea. Kiriyor, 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 kiriyor. Japonya, Japonya. Evet, o zaman arkadaşlar like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bye.